Selam gençler, ben Mehmet. Bugün sizlerle arkadaşlar Survival serine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Nihat var.
Bakalım bakalım şey nasıl yapılıyor.
Ben varım. Melih yok. Yani böyle diyelim. Şimdi biz arkadaşlar video dışı şey yaptık. Enchanting Table'ı yaptık.
Aman tanrım.
Ne, ne oldu lan? O ne?
Ender chest.
Ha, Ender Chest. Öyle yapılıyor Nihat. Ay kolaymış lan o.
En en Tavul.
Bir tane şey lazım. E, en fazla bulun, en zor bulunması şey, gereken şey şey işte. Obsidian bulacağız.
Obsidian.
Enderman zaten öldürürüz.
Evet, kaç kat inelim aşağı.
İstediğin katınız. Ben set yapacağım kendime.
Bu kadar yeter mi? Hadi bak.
Artık kaç bölümdür sessizim. Olmaz böyle yani.
Evet gel şuraya.
Dur set çekiyorum Nihat kendime.
Çekmemesi. Arkadaşlar bu lanet olası. bir nokta üç.
Tüm sürümler Nihat.
Ananı. Aha buldum.
Ne? Neyi buldun?
Lanet olası şeyi buldum. Buraya. Aha. Yedim seni oğlum buraya.
Spawner mı var yoksa
Oğlum bizim altımızda maden varmış.
zombi mi? Ha.
Oley.
Spawner bulursan sakın ama sakın kırma. Nihat, sınırsız X P kaynağı yapacağız. Sonra şey yapacağız. Ha, End'e gideceğiz ya.
Hı hı.
Orada sınırsız end, yani şey kaynağı da yapacağız. X P End'de. O Ender portalını birazcık daha yakınlaştıracağız hem eve falan bulursak. Nihat bu bayağı bir büyük maden. Nihat spawner.
Ha nerede? Bak dedim bak sana.
Sakın kırma. Tamam mı?
Bak orada ne?
Ö Al Nihat.
Koru beni Mehmet.
Bu örümcekmiş lan.
Olsun o da güzel şey veriyor.
Sakın kırma gene de.
Bir dakika dur dur. Dur bende taş var yanımda.
Kapla burayı. Kapı koyalım buraya.
Dur dur.
Zaten burası hiçbir şey yokmuş. Burayı full kapla. Nihat şimdi bak elime bak. Dur daha bakma. Elime bak Nihat.
Ya. O zaman ben Mehmet ben <laughs> böyle
<laughs> Ha. Ya Golden Apple'ım gitmiş abi ya.
ben
Olsun yine yaparım da abi efsane oldu lan.
bir dakika. Çekil lan.
Bende odun var. Kapla burayı. Şimdi hayır burayı çitle kapla çitle.
Tamam sen yapma.
Şimdi Nihat oraya bak şey nasıl yapılıyor hopper.
O huni nasıl yapılıyor baksana.
Bir dakika.
Buraya biz bir merdiven döşeyelim. Ne yapıyorsun orada?
Bir dakika. İlk önce bir şey yapalım. Ben alta gideceğim.
Altta hiçbir şey yok, ben gittim.
Ne?
Çıkmaz yol. Nihat gidişin ve dönüşün çok komikti lan.
Ne?
Aşağıya inip de gelişin. Şimdi bak böyle bir merdiven yapalım buraya şimdi.
O zaman evet, bir dakika şuraya belli edelim. Şuraya. Tamam. Gel gel.
Dur be. Ben şu envanteri boşaltacağım çünkü yoksa kötü olacak. Küfür edeceğim.
Mehmet gel bana yardım et.
Dur. Ekmek buldum bir tane.
Sonra bulursa ekmek, hadi gel.
Dur bir oğlum, sandığa atıyorum eşyaları.
Oğlum sayeme buldun ha. Düşmesem oraya.
Elmas bak sana şey vereceğim.
Ha.
Altın at zırhı. Aa eğer de varmış lan bende.
Bugün ben kendim şey oynayayım dedim.
Elmas at zırhı.
Survival oynayayım dedim.
Ne?
Survival oynayayım dedim. Tamam.
Hı.
Olta yaptım kendime.
Hı.
Hadi denedim bir game mode'da yaparak. Güzel şeyler çıkıyor denedim. Şansı üç ayartma falan üç olunca.
Oğlum şey nerede?
Ne var?
Maden.
Diğer tarafta orada bir tane taş var. Oğlum burayı niye kadar? Lanet olsun çocuk.
Şimdi çit, çit yapacağız Nihat, gel.
on iki.
Hopper'a baksana sen. Hopper nasıl yapılıyor?
Hopper.
O huni gibi bir şey var ya. Ona baksan.
Chest. beş tane demir.
Tamam yaparım. Yaparız.
Ne şarj makine yanında mı?
Şarj makinem yanımda değilsin.
Benim var da.
Benim şarjım çok. Şimdi stick lazım. Hop tamamdır. Şimdi şöyle orası ha.
Gel gel bana yardım et oğlum, yardım et.
Dur oğlum lan. Tamamdır. Tamam. Şimdi huni yapalım. Sandık lazım değil mi bir tane?
Ortaya chest. Ortaya chest.
Tamam. Fazlacı yapacağım ama. Çünkü o şeyler, onun çöpleri falan hep o huniye düşecek. Oradan onları alacağız.
Bir de şey bulabilsek.
Ne? Zombi farmı değil mi?
Yok lan. Köy.
Aynen. Orada zaten ent vardır yüzde yüz de. Nasıl olmuş o? Şöyle ortaya sandık. Hop hop.
Tamamdır. Ben kaç tane yapmışım? yedi tane yaptım Nihat ben.
Hı.
Tüm demirlerim bitti. Şunu şöyle alayım. Zombi sesi geliyor ama.
Evet, halen geliyoruz.
Gece olmuş ama Nihat.
Ha.
Ondan olabilir. Evet ama şansa bulduk ama ya.
Hey yatalım.
Sen yat, sen yatınca bana haber ver.
Yaptım.
Hop ben de yattım.
Keşke şunlar da yapılsa.
Neyler?
Armorlar, at zırhları.
Yapılmıyor mu onlar? Bende elmas at zırhı var. Bir de şey var.
otuz bir demir falan var.
Altını var.
Nerede?
Şimdi şu sandıkları hemen buradan kıralım. Nihat ben sandığa kova koymuştum. Onu su doldurup getirsene.
Nerede?
Sandıkta, büyük sandıkta evde. Şimdi şu ışıkları kırmamız lazım spawnlanması için. Evet kırdım.
Ama örümcekler her türlü spawnlanıyor.
Aa, ışık spawnlanamıyorlar. Işığı kırdım, spawnlanmaya başladılar. Şimdi tam olarak şunu küçültmeye başlayacağız. Şöyle.
Ha, bir tane daha maden galiba. Evet. Evet, bir tane daha maden buldum.
Çok iyi.
Pardon.
Ne oldu?
Çok fazla hapşırdım.
Olsun. Şimdi şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde. Sonra şurada tamamdır.
Ben yine kürek yapalım. Gel oğlum. Gel kardeşim. Lan daha da
Şimdi şuraya çitleri falan koyacağız. <clears throat> Bu yaşın, yosunlu şeyleri alalım mı? Taşları.
Bilmiyorum.
Onlar eritince şey çıkıyor. Yosunlu taş. Ömürcek kardeşim sen bir şuradan geber. on üç level oldum sayılır.
Ama diğer chest de gitmiş.
Neler?
O yemek koyduğun chestler var ya.
Hı hı.
Onlara gitmiş.
Hadi be.
Benim elmalarım da gitmiş. Rahat olsun. Yemin ederim golden apple yapacak.
Benim Gapple'larım gitti. Yani Gapple'ım gitti. Larım değil de.
Bir tane aldım.
Şöyle bir kat daha şöyle küçültelim.
Oha!
Ne lan? Sakin ol.
Baksana.
Sakin ol. O ne lan?
<laughs>
Ben de bir şey mi geliyor?
Ya tek gideceğiz. Bak hiç vurmuyorum bak şu anda onlara. Ya hadi geberin ya. Sizle mi uğraşacağım? Bu ne? Ha. Enchanting table düştü zannettim lan.
Ne diyorsun?
Göz. Gözü şey sandım.
Bana bari.
Şimdi ama Nihat o Ender gözünden yapmamız için şey de lazım ama.
Ender Pearl.
Hayır o, o zaten Enderman'den düşüyor da. Şey neydi o? Wither. Yok Wither değil ya. Blaze çubuğu lazım.
Onlar birleştirir.
Aynen.
Demir, demire demir kazmayla kıracağım. Şu akıllı.
Demir zaten demir kazmayla da kırılır.
Taşla da kırılır.
Aynen. Her şey de kırılır. Tahta hariç. Şimdi şöyle oldu. Çok güzel. Şunu şuradan vereceğiz. Hop tamamdır.
Bir gelmedi yani. Şey yapma.
Oğlum ben burada düzenek hazırlıyorum.
Biraz sonra hazırlarsın.
Sınırsız X P, sınırsız X P kaynağı.
Şöyle. Şöyle kapatalım şöyle.
Şuraları kıracağız. Bunları da şöyle şuralara yerleştireceğiz artık. Sonra çit neredeymiş? Buradaymış. Hop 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 hop. Of, şunları keşke oraya koymasaydım.
Ne kadar büyüklük olsun.
Neyin?
Şu şey.
Büyü yeri.
Hı hı.
Yap işte bir şeyler. Şimdi su lazım. Su yapayım şuradan.
Bu kadar yeter mi?
Yeter la. Şimdi su yeri neredeydi ya? En yakın.
Hı.
Nereye la? Nihat gitti arkadaşlar.
This is Charlotte. Son dışarıya mı yapıyorsun? Aa, at.
At mı?
Üzerine çık. Eğitil, eğitil. Sen niye beni üzerinden atıyorsun acaba?
Aman aman.
Niye beni atıyorsun?
Eğitildi eğitildi.
Şimdi şunu koy. Sonra eğilim nerede? Ha, buradaymış. Oh, çok güzel atım var. Elmas zırhlı at. Ama yavaş.
En az beyazlar oluyor galiba.
Aynen, onlar safkan ya.
Safkan at.
Şimdi ben bunu evin içine katabiliyor muyum?
Safkan.
Oh, tamamdır. Buradan ayrılmayacaksın.
Ha, bağlasan direkt.
Yok ya, çıkamaz ki buradan.
Çıkar olmaz. Şeye basıp da çıkar.
Yok, kafasını vuruyor ama.
Ha?
Şimdi şuradan şu kovaya.
Çabuk takınca telefon kafayı yiyor. Ne kadar oldu?
Video on dört dakika.
yirmi kadar.
Şey, sınırsız şey farmı da yaparız. Şeker kamışı.
Hı hı. Ama biliyorum galiba.
Şey lazım, piston. Onun içinde. Ya her şeye bakıyorum lan. Onun yapılışı tam kolay da.
Sınırsız.
Yapışkansız.
Sınırsız neydi lan?
Evet ama o hep öyle gelmiyor yani. Büyüdüğünde büyü, yani büyüdüğü an geliyor. Neredesin lan sen?
Altta ya lan.
Sana demedim. Örümceğe dedim.
Şunu aç.
Bu örüm, örümcekler çitlerin üstüne atlayabiliyordu lan değil mi? Hadi be. Kötü oldu.
Şimdi bak. Kapıyı yapalım dedim.
O zaman şuraya suyu koyalım. Zombi, zombi şeysi olsa ama iyi olurdu.
Daha da karpuz ekeceğim ben size.
Karpuz nereden buldun?
İşte.
Orada karpuz var mıydı?
Hı hı.
Tohumunu çıkar.
Tohumlar işte.
Tamam. Ben şu üstündeki gereksiz eşyaları artık atayım.
Ezan ne zaman oku okunuyordu lan?
Ezan saat bir gibi falan okunuyor.
Tamam.
Atım. Sen nereye çıkıyorsun at? Bak senin canavarlar yer bak. İçeri gir.
En iyisi ben şunları kırayım, basınç plakalarını. Bir tanesi kalsın. Ya da bir tane basınç plakası var orada sadece. Sakın koyun at çıkıp duruyor.
Dedim ben sana çıkar diye. Ama dinlemedim.
<clears throat> Şimdi hop. Şunu at. Şunları at.
Adam hiç blok kullanmıyor.
Ne?
Minecraft'ta bir noob.
Niye at?
Hey.
Ben biliyorum ki şeker kamışı farmını. Sadece Minecraft'ta yani her sürümlerinde yapılıyor. Yani P C'de bile yapılıyor yani aynı şekilde.
Başıma.
Ne? Ne oldu?
Kırmıyor.
O iyi.
Bak. Aa, hadi böyle. Bak.
Oğlum senin telefon manyamış lan.
Ekran, ekranı görsen. Biraz yine telefon.
Aa. Chest'e tıkladım, chest yok oldu. Lag'ına sıçayım.
Ne gel şöyle sen yap ya.
Dur bir geliyorum. Şu eşyaları bir bırakayım. Golden Apple'ı bırakmam. No, onun başına bir şeyler gelebilir.
Mesela Nihat tarafından yenilebilir.
Aynen işte ondan korkuyorum. Bir de sen boşu boşuna yersin onu.
Yani. Karnım acıktı. Aman tanrım, Mehmet'in atı. Ne haber?
Dışarı çıkarma onu lan.
Mehmet'in o şeyin şuraya basıp duruyor. Çela.
Ah, yanlışlıkla vurdum. Ne?
Şu şeyin şuraya basıp duruyor.
O tek bloktan çıkamaz bu.
Çela. Oğlum şuraya bağla şunu ya.
İkiden çıkabilir. İp yok. Niye hep vuruyorsun atıma? İn atımdan. Atımdan in.
Ya.
Tamam tamam.
Aa.
Dur, aç yazıyor burada. Ha, şey. Dur bir saniye.
Tamam ver onu.
Neyi?
Ha, ben demiş. Ha, gel sana hediyem var.
Ne?
Bir dakika.
Çöp olmasın da. Bu mu?
Oğlum şu pancar tohumları ne?
Sandıkta her şey. Yine kulaklık düştü. Lanet olası kulaklık. Ve arkadaşlar yeni bir tane seriye başlayacağız. Serinin ismini daha vermeyelim değil mi Nihat? Ama güzel bir seri olacak. Üçümüz yine varız.
Başka kimse Hep üç mü?
Aynen.
Ve sen müdüre ekleyelim.
Nihat. Kuş, o ne diyecek? Vak diyecek bir tek. Başka da bir şey demeyecek.
Vay geçecek.
Hadi yatar. Ya da yatmayalım lan, ben dışarı çıkacağım.
Gel sana bir şey bak bak. Kafana acıdı mı?
Acıdı lan.
Yat.
Kırılıyordu az kalsın. Oğlum dur yatma. Ben biraz zombi keseceğim.
Ben de niye yatacağım? Ne yapıyorsun ya?
Şey zombi bizden güçlü lan. Demir kılıcı var adamın.
Üf pembe. Büyülü.
Hayır büyüsüz. Keşke düşseydi. Büyülü olup da düşüyor mu bir de? Ne fire basılı mı?
Direkt seni şeyi açarım. <laughs> Direkt seni öldürürüm.
Şey direkt demirlerle onun canını fullerim ben.
Yo, ben direkt seni öldürürüm. Ne lan?
Aa Creeper reis.
Çok güzelsin.
Patlama. Patlama diyecektim ama patlamadı.
Ne? E, Alman var mı? Alman.
Ne Almanı.
Elma al elma.
Yok.
Neden?
Hadi yat. Ben evde hiç yatmıyorum bu ara, fark ettin mi?
Tekrar olmuş.
Video yirmi dakikalık. Yavaş yavaş sonlandıralım artık değil mi?
Evet.
Çok uzun olmasın. Paylaşması sıkıntı oluyor. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla Survival serisinin gelmiş için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.